Devamlı müşterimiz olan bir arkadaşımızdı. Ee, bir anda fenalaştığını gördük. Ee, gerekli müdahaleyi yaptık. Gerekli müdahalede bulunduk. Ondan sonra zaten direkt ambulansı aradık. Ambulans geldi. Gerekli müdahaleyi yaptı. Hastaneye kaldırdı. Arkadaşın şu an durumu gerçekten iyi. Kendinde. Çalışıyor, işinde gücünde çocuk. Ya bir anlık korku oldu, bir anlık stres oldu ister istemez ama e, bunu panik haline çevirmedik. E, panikli bir şekilde davranmadık. E, ister istemez sakin bir şekilde gerekli müdahalede bulunduk. Zaten e, olması gereken olduğu gibi ambulans aradık yani. Çocuğun herhangi bir şekilde bir rahatsızlığı yoktu, anlık.